Selim, Güven'in intihar notunu polise teslim eder. Doğru mu yanlış mı?
Selim Güven'in intihar notunu polis...
Notunu polise teslim eder.
Bir dakika.
Doğru mu?
Ben de böyle bir şey hiç hatırlamıyorum.
Hayır etmiyor ya, etmiyor.
Etmedi ya.
Yok yok öyle bir şey, evet.
Hayır, ablam beni asla satmaz.
Hayır etmedi.
Süleyman hiçbir zaman vicdan azabı duymaz. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış. Ay çok sesli söyledim pardon. <laughs>
Güzel. Bu en hızlı cevaplanan soru oldu.
Yalnız.
Nermin sorguda İsmet'in suçunu kendisine attığını duyunca şok olur. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Güzel. Metin Yazıcı kedinin adını Gölge koyar. Doğru mu yanlış mı? Cevap ne peki?
Kedinin adını asla hatırlamıyorum.
Dur, biliyorduk ya.
Ben şey bilmiyorum.
Hayır böyle adını ne koyalım falan da böyle ikizlerle konuşuyordu ama orada bir sonuca varılmış mıydı hatırlamıyorum ben.
Ya Hazal Hanım işte. Bana öyle yüklenirsiniz size doğru anda doğru soruyu sorarım.
Damla söyle.
<laughs>
Savaş başladı bak. <laughs>